on iki imam hadisini inkar mı ediyorsunuz? Mehdi gelecek diye binlerce hadis var. Devamlı efendim demiş, Muhammed Hüseyin neye göre mürşittir? Mürşit olmanın ölçüsü nedir? Cebrail mi gelmiş kendisine? Meh- herkes mehdi ise herkes mürşittir de ben de mürşidim. Mürşit olmanın ölçüsü nedir diye sormuş efendim.
Evet. Önce edepli olmak gerekir. Mümin mutlaka edebe sahiptir, edep. Mümin, müminin kardeşidir. Herhangi bir konuda farklı bir düşünce, bir fikir varsa onu edeple söylemek gerekir. Edeple. Yoksa böyle onun gibi düşünmeyenlere hemen böyle kızıp, evet, böyle konuşmak önce edebe aykırıdır. Söyledim, mümin edep sahibidir. Allah'a karşı edeplidir. Bununla beraber Allah'ın kullarına karşı edeplidir. Müminlere karşı edeplidir. Bütün mahlukata karşı edeplidir. <clears throat> on iki imam hadisini nasıl inkar ediyorsunuz? Bu vahiy midir? Ayet midir? Allah ayet-i kerimede yarın kıyamet günü sizi bu kitaptan sorumlu tutacağım demedi mi? Seni ve sana iman edenleri bu kitaptan sorumlu tutacağım dedi. Kur'an'dan sorumlu tutacak. Eğer dinimizi, imanımızı, İslam'ımızı, hayatımızı Kur'an'a arz etmiyorsak, bu durumda kendimize başka bir din edinmişiz demektir. Böyle bir rivayet var. Rivayeti Kur'an'ın ölçüsüne vuracağız. Allah söylediyse, tasdik ettiyse doğrudur. Değilse o yanlıştır. Allah bizi Kur'an'dan sorumlu tutar. Rivayetlerden değil. Rivayetleri Kur'an'ın ölçüsüne vuracağız. Tuttuysa, Allah doğrudur dediyse doğrudur. Doğru değil dediyse doğru değildir o. O kabul edilmez öyle. Kabul ettiysek bu Allah'ın dini değildir. Bu dinin kitabı var. Ve Allah bizi ondan sorumlu tutar. Yarın kıyamet günü, kulum sen neden bunu böyle söyledin? Ya Rabbi sen söyledin diyemiyorsak, evet, kesinlikle aldanmışız. Şeytan bizi aldatmış, bizi başka tarafa sürükler demektir. O Allah'ın dini değildir yani. Peygamberin getirdiği din o değildir. Kendimize din üretmişiz demektir. <clears throat> Bununla beraber herkes mürşittir. Tabii ki herkes mürşittir. Mürşid olmayan var mıdır? Mürşid demek, rüştüne erdiren demektir. Büyüten demektir. Analar, babalar çocuklarının mürşididir. Onu büyütüyor mu? Büyütüyor. Zahiri olarak büyütürken bir de manevi olarak öğretir ve büyütür. Analar, babalar evlatlarının mürşididir. Öğretmenler, hocalar talebelerinin mürşididir. Ama Allah ne buyurdu? Allah'ın delalette bıraktığı kimseye veli olan mürşidi bulamazsın. Veli mürşit başkaydı.
Herkes mürşitlik yapar, şeytan da mürşitlik yapar. Kime? Kendisine uyanlara, tabi olanlara mürşitlik yapar. Ben size doğru yolu gösteriyorum der. Doğru budur, siz de böyle olun der. Herkes mürşittir ama herkes kendi yoluna davet eder. Herkes neye veli olmuşsa, kime dost olmuşsa ona dostluğa davet eder. Şeytana dostsa şeytana davet eder. Dünyaya dostsa dünyaya davet eder. Nefsin arzularına, isteklere dostsa ona davet eder, ona mürşitlik yapar. Bir de veli olan mürşit vardır. Veli olan mürşit. Allah'tan bir yol göstericisi olmadan, kendi nefsinin hevasına uyandan daha delalette kim vardır buyurdu. Evet, yolun, yolu gösterenin Allah'tan olması gerekir. Bunu Allah'ın emriyle, Allah'ın vahyiyle yapması gerekir. Yoksa evet, veli olan mürşid olmaz, Allah'tan yol gösterici olmaz. Evet, nefsinden, şeytandan yol gösterici olur, sadece şeytana dost yapar. Herkes kendini bilir ve tanır, anlar. Bunun bir ölçüsü vardır. Ölçüyü Allah koyuyor, mürşid demek, peygamber varisi demektir. Peygamberin ahlakını taşıyan, ahlakını taşıyacak önce. Buna beraber, evet, Kur'an ile davet edecek, Allah'ın ayetlerini okuyacak, açıklayacak, hikmeti öğretecek. Hikmete sahip olacak. Allah katından ona ilim vermiş olacak ki Allah'ın vahyini anlasın, hikmeti anlasın, muradını anlasın. Rabbini tanıyacak ki ona davet edebilsin. Allah'ın isimleri onun üzerinde tecelli edecek ki o isimleri kendi üzerinden, gönlünden karşısındakine verebilsin. Kendisine uyanlara, tabi olanlara verebilsin. Yok, ben de mürşidim. Ol bakayım, neyin mürşidi oluyorsun? Evet. Buna beraber müminler birbirine karşı önce edepli olmalıdır. Birbirleriyle konuşurken buna beraber tartışmaya gitmemeleri gerekir. Hak neyse olduğu gibi ortaya konur, hak budur der. Hak Allah'ın söylediğidir. Allah'ın buyurduğudur. Ondan başka hak olmaz. Hak peygamberin yaşadığıdır. Rivayeti ondan rivayet ederken Kur'an'ın ölçüsüne vuruyorsun. Eğer Allah söylemişse o, onun anlattığı, tefsir ettiği Kur'an ise bu doğruydu. Bu ona aittir. Resulullah Efendimiz'in ahlakı Kur'an'dır. Anlattığı Kur'an'dır. Davet ettiği Kur'an'dır. Onun dışında bir şeyi söylemek, ona yakıştırmak, Yakışır mı? Peygamberi Allah'a şirk koşmak olur. Ayetin dışında bir şey söylemişse. Başka biri söyledi, onu kabul ediyor, Allah'ın ayetini kabul etmiyoruz. O zaman onu ilah edinmişiz demektir. Herkes aklını başına toplamalıdır. Şöyle anlaması gerekir, Allah onu huzuruna aldığında, Allah ona, kulum şunu neden konuştun, bunu neden söyledin, bunu neden böyle yaptın dediğinde, o da ya Rabbi sen asla tahrif olmayacak, senin korumanda olan Kur'an'a, senin vahyine uydum dediğinde cevabını vermiş midir? Evet. Ama falanca şöyle söyledi. Peki Allah ben ne söyledim dedi dese, o Kur'an'ı bilmiyorsa nasıl cevap verebilir? Senin Rabbin o muydu, ben miyim demez mi? Bize düşen birilerini savunmak değildir. Bize düşen kendimizi savunmaktır Allah'a karşı. Ben senin kulunum ve sen neyi emrettinse ben o emre uydum. Sen neye doğru dedinse ben ona doğru dedim. Neye çirkin dedinse ona çirkin dedim. Neye hak dedinse hak, neye batıl dedinse batıl dedim ya Rabbi diyemiyorsa bir mümin, o mümin olmaz. O Allah'ın mümini değildir. Allah'tan yol gösteremez, bir şey öğretemez, anlatamaz. Gösterdiği yol batıldır, kendisine tabi olanları da sadece batıla götürür. Allah'tan uzaklaştırır. Allah'tan başka neyi, kimi kabul etmişse onu da Allah'a şirk koşmuş olur. Nasıl ki <clears throat> Yahudiler, Hristiyanlar papazlarını, hahamlarını ilah edindiyse, evet, siz evet, alimlerinizi ilah edinmeyin buyurur. Allah bize onu anlatır. Alim öyle söylemiş olabilir. Allah ne diyor? Bu kitabı Allah her bir kuluna indirmiştir. Herkes Kur'an'ı okuyup anlamak zorundadır. Buna mecburdur. Öyle ki hayatını onunla yaşayabilsin. Her ne olursa olsun bu konuda Rabbim ne söylemiş, Resulullah Efendimiz onu nasıl uygulamış demelidir. Evet. Bunun için işte hadis vardır, on iki imam hadisi. Allah öyle söylemedi. Olmazsa olmaz oran olsaydı Allah onu söylerdi. Hiç onu eksik bırakır mıydı? Her ne varsa Allah onu söylemiş. Eksiksiz. Evet.